Hadi.
Aa kızıyın. He kızıyın. Ha, doktora gittik de. Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı bereket üzerlerinize olsun. Kıymetli takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun iyiyiz. Annemle düştük yolları yine. Annem doktora geldi arkadaşlar. Tahlil verdik. Ondan sonra şimdi bizim kız geri gidiyoruz. Çıktık yola, bizim kız kahvaltı hazırlıyor. Ondan sonra kahvaltımızı yapacağız. Çarşıya. Çarşıya gideceğiz arkadaşlar. Bizim kız, annem. Oradan Nur Sevim'in bir iki dersi boşmuş, o da gidecek bizimle. Beraber gezip geleceğiz gönül dostlar. Vallahi güneş de vuruyor bazen. Rüzgar da esiyor. Çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Annem gidiyor ağır ağır. Dinlene dinlene. Ben de öyle. Bizim kızın evde. Yukarı doğru. <laughs> Acık yokuş ki bana sağlığı yakında. Şöyle göstereyim sizlere. Birazcık yol uzun. Ha, köşede bak bir uzun ağaç var arkadaşlar. Öyle yakın gibi görünüyor, yakın değil. Oradan bu tarafı geliyoruz ağır ağır. Aa, araba çarpacak, böyle hızlı mı gidelim ha? Maller alan bir çocuk çıksa Allah korusun. Uf. Bütün meyve ağaçları çiçeklerini açmaya başlamış. Anam yoruldu. Uf. Biraz ben de yoruldum. Yoruldun mu? Anam duymuyor, kendi halinde gidiyor. Uf. Bura bizim kızgilin bahçesi. Arkadaşlar. Ağaçları budamışlar hep. Ceviz ağacını budamışlar. Ceviz ağacı da kaç senelik bilmem. Bayağı varmış. Ta bizim kızın kayınvalidesi, kaynanası dikmişmiş. Gidek o geliyor ana ben. Ağır ağır yürüyorum ben. Anam arkasına bakıyor da. Geldik oldu. Ha geldik. Hatice yatıyordur daha erken sabahleyin. Saat daha dokuz buçuk on değil. Ben eşimin ilk sırasından geldim. Uh. sekiz kırk beş. Bu kediler de bizim kız gibi böyle mamalı veriyorlar. Eltisi gelip besliyorlar. Yani sokak kedilerine diyen.
Hı. Yaşlayalım, bayağı yaşlı. Dişleri dersim.
Vallahi.
Evet arkadaşlar geldik. Anam çok acıkmış. Çok mu acıktın anne?
<laughs> Kızı köyden araba tutuyor.
Anam geldi bizim kız.
Canım bay, doktorun gidişine atamayacağım kendimi.
Bizim kız kahvaltıya koydu. Gelin arkadaşlar kahvaltı yapalım. Buyurun gelin.
Allah ne verdiyse gari.
Allah ne verdi. Simit alacaktık. Simit kalmamış. Hatice'ye simit alacaktık. Çarşıya gitmesi de bayağı aralıklı burada. Uzak. Evet anne, hayırlı sabahlar, günaydın.
Günaydın hepinize de.
Herkes.
Hayırlı işler.
Allah.
Bol kazançlar.
Ee, bu bu.
Ne mutlu ki bir daha kavuşturan Allah'ın bayları bu yılları kavuşturma nasip eylesin ya Rabbim. Herkes cümle, çoluğuna, çocuğuna.
Amin.
Gel çay içelim, buyurun biz çay içeceğiz.
Gelsin mi Hatice? Arkadaşlarımız gelsin mi kızım?
Yedi. Hadi.
Buyurun de.
Hadi gelsin hadi. Gel çay içelim gel.
Gel gelin gel.
Gelin buyurun değil mi kızım?
Gelin gelin buyurun.
Yine bizim kızdayız arkadaşlar.
Buyurun.
Geçen diyorlar Sultan hiç konuşmadı diyorlar. Sultan morali bozuldu diyorlar.
Moralim bozuk. Bayramda arkadaşlar benim moralim bozuk oluyor. Çocuklar yanımda olmadığından bir yanım illaki eksik. De çocuklar gelemiyor.
Benim odun yardım kıyanmışlar.
Babaannesinin köyüne gidiyorlar. Daha öylelikle Allah'ım gari kimsenin evlatını kimseden ayırmasın.
Amin Allah kimseye.
Zor oluyor da gari hayat devam ediyor.
Anan her gün çekiyor öyle ya.
Yani seninki başka, benimki başka. <laughs>
Sen ana yine biz arada görüyoruz.
He.
Sultan tamam, Sultan'ın çocuklar da yanında da. Ee, şimdi biri büyük olan askerden e, gelince arkadaşlar amcasının yanına gitti.
Şimdi şey abimin, Güssü'nün, abamın misal çocuklar yanında oluyor. Önceden de oluyordu ya.
Evet.
E bayağı bir de ben çocukları kaç sene görmedim. Bir ondan şeyse her bayram illaki şey oluyor.
İşte bizim kızım, bizim kız ikinci evliliği arkadaşlar. Hatice ikinci eşinden. İlk eşinden de iki tane oğlu var. Bilmeyen yeni takipçilerimi söylüyorum. Öncedeki arkadaşlarımız biliyor. Ee, biri yirmi dört yaşında, biri yirmi yirmi bir yaşında. Biri İzmir'de amcasının yanına gitti, onu yardım ediyor. Orada çalışıyor.
Askerden geldi.
Evet.
Askerden geçti, gezmeye gittiydi. Orada da iyi iş bulmuş.
Heh.
Orada çalışıyor.
Çocuk aslında üniversiteyi falan bitirdi de Hasan iş bulamadı buradan, şeysini bulamadı.
Ya şimdi puan puan olarak askerdeyken çalışamadı ya.
Atanamadı çocuk. He. He, çocuk
Çalışamadığından puanı yetersiz geldi. Her sene girme, o dört sene okuduğundan her sene girebiliyor. Seneye gel inşallah.
girme hakkı var, evet.
Çalıştığı için de çalışamıyor çocuk.
Şimdi de uzmanlığa başvurdu.
Ya imtihanına mı gidecek o?
Hayırlısı olsun. Atalay da dükkan çalıştırıyor biliyorsunuz.
Her, her sene giriyor anne.
Halil'le açtıkları dükkanda devam ediyor elemanından.
Bir girdi mi?
Hı hı.
Atalay annesinin yanında kalıyor. Hasan amcasının yanında kalıyor. İşte arkadaşlar hani bayramda moral bozuk diyordunuz ya. Zaten Sultan geldi ilk gün hemen geldi. Biz kaldık bizim gelinle ekmek yapacak diye.
Gel bardak genç.
İbrahim abinin kız gelecekmişmiş de. Hani arkadaşlar da soruyor.
Geldi mi?
Sultan'ın morali bozuk diye.
Geldi mi Ayşegül?
Ona da işte çocuklar yanında olmadığı için her bayram buruk geçiyor, onun için bir şey diyemiyor. Bizler tabii gülüyoruz, oynuyoruz. Onun içi kan ağlıyor derler ya, öyle oldu arkadaşlar.
Ya şimdi yine Allah'a şükür şey de bayağı bir beş beş sene, üç beş sene gelmediler ya.
Hmm, bizim kızına, bizim kızına Simav'ı gide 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 ikimiz bizim kızına.
Onların şeysi.
Allah razı olsun, benim bey götürdü. Bizim kız, ondan sonra İbrahim abi, ondan sonra benim bey, Nur Sevim. Bizim arabaya binerdik arkadaşlar. Sağ olsun, var olsun. Yine de eşim Allah razı olsun.
Ya Allah razı olsun Erdal abi. Afyon'u, Hasan'ın okulunun şeysini her yere.
Afyon'u gittik beraber. Ondan sonra Simav'ı gittik çocukların arkasından. Bizim kızına giderdik, gezerdik, tozardık, çarşılarda yerdik, içerdik, piknik yapardık. Akşamüstü teslim eder geldik. Şimdi galiba iyi Allah'a şükür annelerinin yanında da da. İşte bayramlar işte olmuyorlar. Babasının yanına gidiyorlar. Daha ondan hüzünleniyor bizim kız.
Olmuyorlar. Herkes bayram.
Yoksa Allah'a şükür öyle hele herhangi bir şeyimiz yok. Çok şükür, bin şükür. Küçük olan zaten annesinin yanında kalıyor. Öbürkü de gelip gidiyor anasının yanına. Bak Hatice vallahi acıkmış. Nasıl yiyor? <laughs>
Arkadaşlar merhaba de bakalım.
Merhaba de kızım. Kapat kal kız, kapatacağım <laughs> diye.
Hadi sen de. Hadi sen de diyor. Hadi bakalım bay bay de.
Utandın mı?
Bay bay de bakalım. Yönüne dön o yanına.
Bu yan dön öp, öptüm de.
Bu yandan, bu yandan. Teyzen arayı bakalım.
Herkes öptüm de.
Arkadaşlar bizimkiler kahvaltı yapıyorlar. Benim bir şey kalmayacak. Başladılar.
Geldi.
<laughs> Başladılar yemeğe. Ben de kahvaltımı yapayım. Ondan sonra tekrar anneme tok karnına tahlil vereceğiz. Ondan sonra çarşıya gideceğiz. Giden mi gal Hatice? Bay bay giden mi gezmeye? Hatice gezme de eve. Hızlı hızlı bir yiyeyim arkadaşlar. Acıkmış da. <laughs>
Gülüyor.
Bay bay de bakalım hadi.
Gelin yemek yiyelim de annem.
Gelin
Bay bay.
Gelin.
Bak gel buyurun yemek
de kızım.
Gelin yemek yiyelim de.
yiyelim.
Utanıyor.
Ha.
Ha.
<laughs>
<laughs> Bak Hatice bak.
Utanıyor, utanıyor. Hı. Hı.
<laughs> Ne var utanacak ki?
Gözler gömülüyor. Ha.
Gözden hiç bakalım görünmüyor.
Kız kafasını saklıyor.
Utanıyor epey.
Şunu bak hemen önüne alıver ekmeği hızlı hızlı yiyordu.
Kızım.
Çabuk çabuk utandı.
Kızım ne yiyorsun sen, ne yiyorsun?
Hı? <laughs> Kaldığı yerden devam Hatice'nin. Kaldığı yerden devam Hatice'nin değil mi Hatice? Neyse gel arkadaşlar birazdan görüşürüz.
Gelin. Yakın olan gelsin, buyursun gelsin. <laughs>
Gelin de nasıl gelsin ne?
Gelin diyoruz da gelmeyecekler bildiğimiz için gibi de. Yoksa gelin yine de bekleriz.
He gene de bekleriz arkadaşlar.
He, biz misafir severiz. Yakın olan buyursun gelsin her zaman.
Her zaman için kapımız açık. Neyse gel kahvaltılarımızı neyim yapam. Ondan sonra birazdan bakalım durum ne gösterecek, kaldığımız yerden devam. Çıktık yollara. Yürün kız, sizi bekliyorum. <laughs> Ee kız. Vay ne oldu?
Vay. <laughs>
<laughs> Hatice. Hatice'ye bak. Bindim mobiletine Hatice. Son model arabaya bindi Hatice.
Teşekkür ederim de.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Çıktık bizim kızgilden. Ha. Ee, ana sağlık şurası arkadaşlar. Ana sağlık. Ne diyor? Hasibe Masar Gürbüz Aile Sağlık Merkezi diyor. Arkadaşlar gidiyoruz ağır ağır.
Ne?
Nereden alacak elbiseyi?
Aa, Nursevgil'in almayacağım ben karşında diyor.
Şimdi kalmayacaksın, para yok yanında.
Ha, o kapı.
Evet arkadaşlar. Nursevim'le Sultan gitti. Ee, biz annemle araba bekliyoruz. At arabası. Gerçek annem yoruyor mu? Çarşıya gidiyoruz biz de. Annem bekliyor galiba orada. Durak yerinde bekliyoruz. Kelem o. Araba da gelmedi. Yeni geçmiş herhalde tahminim. Bekliyoruz bakalım. Araya ileride. Bugün de hava çok soğuk arkadaşlar. Fırıl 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 rüzgar esiyor. Baya baya soğuk. Ağaçların yapraklarına bakın. Bugün yağış var diyor ya. Akşam üzeri ma, şimdilerden ma bilmiyorum. Pekala Allah afatsız versin. Araba gelmiyor da kıymetli takipçiler. Buralar Sarayaltı Elmalıdere geçiyor. Elmalıdere sokağı, Sarayaltı yolları geçiyor. Uşak'ın aşağı sokaklarındayız. Uşak'ın çarşının içinde değiliz arkadaşlar. Buralar kenarlar daha. Annem yoruldu oturuyor diyorsun anne. Annem yoruldu oturuyor diyorsun. Yol yoruyor mu annem de? Biz galiba anam ya biz ikimiz arabaya binen dedi. Onlar da biz yoracağız dediler. Hatice yürüyüşü çok seviyor. Nurseyim de seviyor. Gideceğiz bakalım. Anne daha o kadının kadife elbisesi ne güzel. Abi böyle bir şey alacaksın sen. Karşıdan gelen kadife elbiseli bayan var ya. Onun elbisesinden canı istiyor. Böyle bir şey istiyor da. Boydan elbise alacaksın diyor. Ne güzel yakışmış bak ablama. Kadife elbise. Evet arkadaşlar. Hacı Zeybek e, Camisi. Şuradan annemle indik de. Şöyle şeysini göstereyim sizlere. Ne kadar güzel. Ay, şöyle anaçtan daha güzel görünüyordu. Heh. Şöyle arkadaşlar. Şimdi hat arabasından indik biz. Arayadan girdik. Biz annem de orada beni bekliyor. Ben de şöyle ağır ağır yürüyor arkadaşlar. Hem video çeken gidin hem yürüyen. Uşak'ın ara sokakla. Bursa Kumaş Pazarı bu da. Burada bir ünlü bir yerdir arkadaşlar. Yani genelde millet herkes alır. Parça gedik. Neyin eksik olursa burada bulunur parçalardan arkadaşlar. İstediğin kumaş olur. Şöyle burada yine pazar yeri gibi.
Burada Sarıyer Börekçi. Arkadaşlar daha önce birkaç kere gelmiştik. Kahvaltılık bir yer. Her şey güzel oluyor. Çiçekler var burada. Bugün sizler çarşıya gezdiriyorum arkadaşlar. Çocuk kıyafetleri. Gören <laughs> anamına yoruyoruz. Hem ben video çekiyorum. Şöyle. İstediğin her şey var. Arkadaşlar hem uşağımız indirimli uygundur. Uygun fiyatlı her şey bulunur. Yürüyorum. Telefon sallanıyor mu bilmiyorum arkadaşlar da. Hem yürüyorum hem çekiyor. Ağır ağır. İyi yedinmişiz anne biz.
Ya nerede kızım Cemile?
Aha orada yürü. İyi yedinmişiz, yakın yerlerdeymişiz. Yoksa daha çok yürüyecektik. Sen hiç yürüyemezdin. Bayağı iyi yedinmişiz. Aa nasıl hızlı gidiyor. Böyle hızlı mı gidiyor ha? Bir cami de burada. Şöyle her yer görünce bu şey aklım geldi Deniz.
Neresi?
Davra davra yürü anne.
Yok yere.
Aha. Dur karşı geç. Geç geç. Ağır ağır arkadaşlar. Bu da bugün uşak videomuz olsun. Her taraf giyimci. Bu sokak genelde giyim arkadaşlar. Her taraf giyim. Sultan gel bekleyeceğiz mi ana?
Nerede?
Girek bakayım.
Nere?
Aa şuraya gireceğiz. Aha.
Otur koyun diye ya.
Evet arkadaşlar caddeye indik de. Burada dört yol. <laughs> Vallahi Nursevim'le e, teyzesini bekliyoruz. Nursevim'le teyzesi ikisi gömlek bakmaya gitti. Beğenemedik. Bilmiyorum ne beğenecekler, beğenmeyecekler. Biz de dört yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Caddeden. Bura dört yol değerli takipçilerim. Vallahi hem yoruyorsun hem çekiyorsun çaktırmadan millete. Biri farkını varsa laf eder belki. Her yakada inşaat. Aramadılar da. Ağır ağır gidiyor koyayım. Gel bakalım gel sıkıştırmayayım gel. Şimdi arayıp duruyorsunuz derler. Daha orada anne belediyenin orada otura koyayım biz gel. Çok kalabalık arkadaşlar cadde. Gel gel ha orada otura koyayım gel. Buraya gelsinler gel. Anca biz orada bulabilir onu. Arıyoruz açmıyorlar telefonları. Bir yerden çıkarlar Hüseyin gel bakalım.
Şuraya arkadaşlar giyim. Giyim mağazası. Annem yoruyor mu? Yoruldum ben, yoruldum diyor annem. Ağır ağır götüre koyayım ben. Sultanla. Se, Nur Sevim geziyorlar böyle. Gezsinler kadar Hatice de arabaya bindirdik. Hatice yürüse zor olur da. Her taraf tamir oluyor arkadaşlar. Buralar paket taş döşeniyor. Gel gel anne gel. Gel gel. Yoruldun mu? He? Ay anne. Ağır ağır gel gel. Ağır ağır yürüyeceğiz gel anne.
Bana yana geldim ben şurada.
Gördünüz mü arkadaşlar? Her taraf. Burada da gelinlikçi var. Gelinlik modellerine bakın. Ne güzel. Hep yollar arkadaşlar. Tekrar paket taşlar döşendi. Her taraf inşa. İnşaat, her taraf paramparça. Ha bak gel şuralara hep parça olan yerlere gelmişler. Çoluk çocuk bir hasar gördü diye. Evet arkadaşlar çevirdim de. Anam gidiyor. <laughs> Ben de ağır ağır yürüyorum. Hava soğuk. Sanki bir aba diyen gibi geldi arkamdan da. Bakıyorum sanki hep beni ünlüyorlar gibi geliyor. Ünlüyen koyan yok da. Beni ses duydukça beni çağırıyorlar sanıyor. Hava da soğuk arkadaşlar. Buz gibi şurada.
Meyve yaptık. Başka bir şey gitmedi o gün.
Anam gibi bir bardak çay içeceğim diyor. Anam aa içmeyeyim içmeyeyim.
Bir kere
Hiçbir şey sevmiyor anam.
ama ne bira gitti.
Oturan bir yer diyor. Aa oturmuyorum oturmuyorum. Dinlene dinlene gidiyoruz. Anam gidiyor arkadaşlar. Ha. Ağır ağır götürüyorum ben annemi. Yoruldun mu anne? Ha? Ağır ağır gidiyorum galiba yürü. Hava da yağacak gibi Allah biliyor arkadaşlar. Hava yağışlı. Arkadaşlar tam belediyenin oraya köşeye geldik de. Annem oturuyor. Güvercinler var şurada parkın içinde de. Güvercinleri tutuverin diye. Öyle kaldım ben buralarda. <laughs> Millet yengini gelen yem su veriyorlar. Eline geçen bir şeyler atıveriyor arkadaşlar. Şöyle şuraya bir bakayım bakın bakın. Güvercin bolluğuna bakın be. Maşallah maşallah. Yemek kırığı, ondan sonra buğday. Neyse açla. Aç olduklarından. Fazla konuşmuyor arkadaşlar. Gelen geçen beni bakıyor. O yüzden fazla konuşamıyor. Şurada A T M'ler var.
Karşıda ip dükkanları var ama. Evet arkadaşlar. Ben buralarda videomu bitiremedim. Eşimin sırası gelmiş, telefon çekti. Bizim kızla anneme bizim kız gibi indiriverdik. Biz de Nursevim'in evi geldik. Ben tekrar çayımı koydum. Videomu bitiremedim ben oralarda. Geldim evde bitiren diye açtım telefonumu arkadaşlar. Yağmur da bir akşam yağmaya başladı. Eşim bir kavuğu döke geriye ıslanmadan. Adamcağızım ıslanacak. Koyun havada Nursevim koyunları getirmeye gitti. Kızım hadi bir avluya koyuver dedim. Ben de çay koya koyayım. Arkadaşlar vişne ağacımız ne güzel çiçek açtı, gördünüz mü? İyi devrilmedi kızım, iyi. Şey koyduk kapıyı kapadı avlu kapısına. Yağmur yağacaktı arkadaşlar. Nursevim koyunları koyuver gel kızım dedim. Kuzuları bir şey olmaz, sen koyunların kapısını kapat gel. Kuzular yağacak olursa beni nerede kuyuya gelirim. Çayırda koyunlarımız vardı, onları getirdi Nursevim. Kapatıversin gelsin kapısını. Arkadaşlar vişne ağacımız gördünüz mü? Gelinlik gibi ne güzel oldu. Papatya gibi maşallah kırk bin kere bu sene vişne ağacımız çok güzel dallandı, budaklandı arkadaşlar. Geçen sene bayağı bir boyunu gitti. Eşim bu sene kesti ortasından. O boyunu giden yerine kaldırdı. O yüzden böyle güzel oldu. Evet arkadaşlar, ben bugün Pınar arkadaşımın doğum, torununun doğum günü var. At çiftliğinde Uşak'ta inşallah nasip olursa Nazlı arkadaşım, onun oğlu, benim oğlan, biz beraber doğum gününü gideceğiz akşam üzere. Şimdi çayımı için evimin işlerini ayarlayayım. Bugün nasip olursa ben bu, bu videoyu paylaşmaya çalışacağım. Çünkü önceden videom yoktu. Bitirdim. Şimdi birleştireceğim, hemen yükleyeceğim kıymetli takipçilerim. Bugünkü videomuz böyle olsun inşallah. Ha? Kapat ki kapat gel. Gir ondan sen yağmur yağarsın içisi. İyen kapıyı kapat sen iyice. Ben inerim birazdan çayım içinde. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hepiniz hoşça kalın. Cümleten hayırlı günler, esenlikle kalın can dostlarım.